Sen de konuşsana hacı. Sen beni seviyor musun? Canım çok seviyorum. Bugün de hiç aramamışım adam. Ne oldu hastanede misin? Kalp <laughs> krizi geçirebilirim bak. Şaşırttım inşallah. Şey. <laughs> seni seviyorum. Ben de seni. Şimdi eşimi arayacağım onu sevdiğimi söyleyeceğini bakalım ne tepki verecek. Alo. Seni çok seviyorum. Ne oldu hayırdır? İçimden geldi. Biz sevgildiğiniz hayatı her gün onda şubat. Canım benim iyi ki varsın. Anne kocacığım ne oldu ama niye böyle yapıyorsun sen? Ben seni çok seviyorum aşkım ne oldu böyle? <laughs> bir şey isteyeceğim söyle. İçimden geldi ya öyle bir söyleyeyim dedim. Yalan başka bir şey var ne oldu Hasan <laughs> de misin? Doğru bende kartmak var. Seni seviyorum iyi ki varsın. Ne oldu kız? ne? Kalbim depreşti de sana aşkımı ilan etmek istedim. Sıfer'cim <laughs> bu işin altından bir şey mi çıkacak? <laughs> seni çok <laughs> seviyorum bir tane. <laughs> Şaşırttım bir şey <laughs> Bir şey olmayacağım. Ne? Bir şey olmadı. Seni çok seviyorum işte. Ben de seni hadi. Aşkı da ben seni çok seviyorum biliyor musun? Tamam beni ya ben seni, beni çok seviyorum. Seni seviyorum dedim. Tamam ben de seni seviyorum. Seni seviyorum. <laughs> ben de seni. Seni çok seviyorum. <laughs> 50 senelik aşkım benim. Misafirler <laughs> de. <laughs> öyle demiş. Beni sevdiğini söyle, bir şey söyle. <laughs> ben sana gösteririm bebek ettiğim zaman. Hacı Kongo şaşırdı. Hayatta bir şey duymamış adam da ne yapsın adam? İçimden <laughs> e, geldi bir seni seviyorum demek için aradım. Uzun zamandır yapmadığım bir şeydi. İyi ben de seni seviyorum. <laughs> tamam var mı isteğin? Bir ekmek al sadece. Seni seviyorum ben. Ben de seni seviyorum. Efendim aşkım. Seni çok seviyorum. <laughs> ben de seni çok seviyorum canımın içi. İyi ee, ki benim eşimsin ya. Çok tatlısın. Sen beni seviyor mu? Evet. Ne kadar seviyor Münir? Canımla çok seviyorum. Ay kurban olurum ben seni veren Allah ya. Seni seviyorum. Ben de seni seviyorum. Çok. Aynen ben de çok. Seni seviyorum hayatım. Ben de seni çok seviyorum. Ben de seni seviyorum. Sen ol yeter. <laughs> Her zaman böyle olmak dileğiyle.